Covid-19 hastalığı yeni bir tip koronavirüsün neden olduğu ve ilk olarak Aralık 2019'da Çin'in Wuhan şehrinde tespit edilen bir solunum yolu hastalığıdır. Başlangıçta bütünüyle erişkinleri özellikle de yaşlıları etkilediği bildirilen hastalıktan çocukların da etkilendiği gösterilmiştir. Virüs enfeksiyonlarında bağışıklık, hücresel bağışıklık ve humoral bağışıklık olmak üzere iki türlü gelişmektedir. Antikor üretimi üzerinden oluşan bağışıklığa humoral bağışıklık denir. Vücut virüse karşı antikor üretir ve hasta iyileştikten sonra tekrar virüsle karşılaşsa bile o antikorlar kişiyi korumaya devam eder. Üretilen antikor virüse yapışır ve o virüsün ölmesini sağlar. Bir de T lenfositleri üzerinden oluşan hücresel bağışıklık bulunmaktadır. T lenfositleri üzerinden gerçekleşen bağışıklık ömür boyu devam eder. Ancak humoral yani antikor bağışıklığı yavaş yavaş kaybolabilmektedir. Bu da aşı ya da ilaç bulunana kadar aynı virüs tarafından tekrar enfekte olma riskine karşı tetikte olmayı gerektirir. Covid-19 enfeksiyonunda artan vakalar sebebiyle ikinci dalga endişesi yükselirken hastalığı daha önce geçiren kişilerde antikor düzeyinin beklenenden daha kısa sürede ortadan kalktığını gösteren vakalar reenfeksiyon yani koronavirüse yeniden yakalanma riskini ortaya çıkarmıştır. İyileşen hastalarda antikor seviyelerinin 2 ay sonra negatifleştiği görülmüştür. Yakınlarda bilimsel bir dergide yayınlanan bir çalışmada aynı virüs tarafından yeniden enfeksiyondan ziyade gözlemlenen genetik mutasyonların ihtimalini hesaba katmak gerektiği de vurgulanmıştır. Dünyada 4 hastada COVID-19 enfeksiyonunun tekrarladığını bilmekteyiz. Bu hastalar Hong Kong, Belçika, Hollanda ve Amerika'dan bildirilmiştir. Amerika'daki hasta 25 yaşında erkek olup 18 Nisan'da ilk defa COVID hastalığına yakalanmış, PCR pozitif olmuş ve 27 Nisan'da iyileşerek PCR negatif olmuştur. Bundan bir ay sonra 28 Mayıs'ta yeniden belirtiler ortaya çıkmıştır. İlk hastalığındaki ve ikinci hastalığındaki virüsler karşılaştırılmış ve arada fark olduğu görülmüştür. Yani virüs mutasyona uğramış ve o yüzden tekrarlamış olabilir denilmektedir. Bizi yeniden hastalanmaktan koruyacak olan antikorların nasıl oluştuğu COVID-19 hastalığında tam olarak açıklanamamıştır. Herkeste aynı miktarda ve aynı şekilde antikor oluşmadığı görülmüştür. Oluşan antikorlar virüsün aynı bölgesine bağlanmamakta ve üstelik antikorun kalıcılığı da hastadan hastaya değişmektedir. İşte tüm bu sebeplerden dolayı hem virüsün mutasyona uğraması hem de hastaya ait özellikler nedeniyle COVID-19'u enfeksiyonu geçiren kişilerin tekrar hastalanabileceği unutulmamalıdır.